Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gülmez. Bugün sizlerle Red Ball'u çıkıyoruz. Arkadaşlar bugün boss'u yapmıştık şuradaki mağaradaki boss'u. Bugün onun nasıl lazerlerden kaçacağını falan öğreteceğim. Hadi başlayalım şimdi. Arkadaşlar like atmayı ve abone, at, abone olmayı unutmayın. Ah, çok zor arkadaşlar. Ya bu bossların kralı yani. Çok acayip güçlü değil mi? Çok acayip çok güçlü arkadaşlar. Acayip ama çok ama çok güçlü. Eh. Acayip güçlü. Oy, üç canı kaldı. Niye lazerler çıkmıyor? Ama kendisi. Şimdi arkadaşlar sizde böyle olursa şöyle altından geçeceksiniz. Kafasına bir bunu çakacaksınız, akıllanacak. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Aa, bir tane canı kaldı. Benim iki canım var. İşte böyle atıyorum, attım. Şimdi lazerler geldi. Ya biliyorsunuz lazerler herkese geliyor. Bir tane de kafamıza kızak gelecek. O lazerlerden çok zormuştum ben. Acayip yapmıştım bir videoda, hep arkadaşlarımla ölüp ölüp duruyordum. Bence şöyle alma, alma taktiği biliyorum. Böyle böyle aldık. Ama sonra çocuk, ay çok zor. Ölebilirsiniz siz de arkadaşlar ama çok sıkıntı değil. Sorun değil. Sorun değil. Acayip hiç sorun değil. Ee, ama abi ama yani arkadaşlar bu arada şey çok zor olduğu için daha zor yapıyorum. Ay, uy. Al. Evet işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bir tane daha almam lazım. İşte böyle arkadaşlar. İşte böyle. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle yaptık. Çok iyiydi ya. Çok iyiydi. Delik kapandı ve Red Ball dört bitti. Arkadaşlar hep e, arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.